Ama şimdi silahlanma konusuna geliyoruz. Çünkü dün Türk medyasında gözlemlediğimiz şey şuydu. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Türk-Yunan ilişkileri ve benzeri konulardaki açıklamalarını yayınladıktan sonra hemen Türkiye'nin inşa etmekte olduğu füze sistemleri konusunu gündeme getirdiler. Bakın, Türkiye kendini silahlandırıyor. Yani tabii ki bölgedeki bazı ülkelerle ilişkilerini düzeltmeye çalışıyor. Geçmişte çatışma yaşanan ülkeler. Ancak diğer yandan silah programları normal bir şekilde devam ediyor. Yani şimdi Tayfun'dan sonra Tayfun balistik füzesini inşa edeceklerini söyleyen raporlar görüyoruz. 1000 kilometrelik balistik füzeye sahip olacak Jeong balistik füzesini inşa edecekler. Tayfun'u dün gördük, 550 kilometreye kadar çıktığını söylüyorlardı. Ve hatta analistler Yunan cephe hatlarını vurabileceğinden falan bahsediyorlardı. Silahlanma programları devam ediyor.